Allah kulu ile sınar, kulu ile cezalandırır, kulu ile ödüllendirir. Allah kulu ile iş görür. Ayet var. Attığın zaman sen atmadın, Allah attı diye. Yani kulların yaptığı işlerin ardında hak var. Allah'ın eli var. Yaptığımız her iyilik veya herhangi birisine zarar vermiş olma iki niyetten birisi için olmaktadır. Ya egonuz için ya da Allah rızası için. Bunun grisi yoktur. Siyah veya beyaz. Şimdi siz birine iyilik yaptınız, birisini çok mutlu ettiniz. Allah sizin elinizle o kulunun ihtiyacını giderdi. Fakat siz bu işin neresindesiniz? Siz yaptınız, siz aracı oldunuz ama bu işten kazançlı oldunuz mu? İşte bütün mesele o. Yani Allah adil, hiçbir kuluna zulmetmez. O nedenle yaptığımız iyilikle alakalı olan yüksek haz ahirette sıfırla çarpılacak. Çünkü iki defa haz yaşamak yok maalesef. Yani haz derken gurur, kibir, ondan bahsediyorum. Yani tabiri caizse amiyane bir tabirle havalanma söz konusu ise. Şimdi meleğin sorduğunu bize düşünün. Neyle geldin? Hani bu bir örnek tabii, teşbih. Neyle geldin? Bir sürü iyiliğim var. Dağlar kadar iyilik ettim. Diyecekler ki bize onların sana burada hiç faydası yok. Çünkü sen onların ödülünü dünyadayken aldın. Ne kadar vahim değil mi? Allah muhafaza. Allah hepimizi muhafaza etsin. Tabii bunları anlatırken ilk önce kendime anlatıyorum. Hiç haddim değil yani. Çünkü ben de insanım, egolarım var. Demiyorum ki ben yaptığım her iyiliğin içinde hiç ego bulunmuyor. Demiyorum. Kendimle uğraşıyorum. Bunları anlatırken ilk önce kendime nasihat ediyorum. Çünkü kazanmak istiyorum yani. Burası simülasyon, illüzyon dünyasında yaşıyoruz. Dikkat edin, her dakika ölçülüyoruz. Her dakika imtihan ediliyoruz. Şimdi başka bir örnek verelim. Herhangi bir davranışınız oldu birisine. Çok iyilik etmek istiyorsunuz. Kalbinizdeki duygu tamamen iyilik etmek. İçinde hiç egonuz yok. Saf ve halis bir niyetiniz var. Sizin yaptığınız o davranışta, o iyilikte kişi zarar gördü diyelim. Şuna inanın, zerre sorumlu değilsiniz. Hiç sorumluluğunuz yok, hiç cezanız yok bu işte. Çünkü niyetiniz çok temizdi ve saftı. İşte mesele bu. İnsan niyet demek. Vallahi bu ego var ya, insanı hiç iyi bir yerlere götürmüyor. Onunla uğraşmamız lazım. Törpülemeye çalışmamız lazım. Allah ile aramızda set o bizim. O seti ne kadar inceltebilirsek bizim için o kadar önemli. Aksi halde biz onu burada törpülemeye çalışmazsak ahirette ruhumuza manikür yapacaklar.
İnsanoğlu yaratılırken, dünyaya gönderilirken 70 bin adet ahlak-ı zemime ile yaratılmış. Ahlak-ı zemime yani kötü ahlak. Allah ile aramızda 70 bin adet perde var. Yırt yırtabildiğin kadar. Hepsini yırtmamızın zaten imkanı yok. Ama hiç olmazsa o uğurda ömrümüzü harcayalım, öyle değil mi? Ya bizden aslında çok büyük şeyler istenmiyor. Önemli olan 3-5 tane haslet var. Böyle direkt onlar yani. 1. Dürüstlük. 2. Adalet. 3. İyilik. 4. Güzel niyet, halis niyet. Bunlar çok önemli yani. Bunları çok çok önemsememiz lazım. Bunlar kavanozun içindeki büyük taşlar. Buradan ötelere kalbimiz gidecek. Bilincimiz gidecek. Bilincimizi ne kadar döndürürsek bizim için o kadar fayda. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolursunuz. Yani öyle yaratılırsınız. Bunun 2022 anlatımı buradan öteye, ahirete bilincimizi götüreceğimiz demek. Görmüyoruz ki her taraf matematik, her yer matematik. Biz görmüyoruz diye matematikler yok değil. Yani çok basit bir örnek olacak ama buradan yani çok eski bir teknoloji bu. Yani 30 sene önce başlamış bir teknoloji. Buradan televizyon kumandasıyla kanal değiştiriyorsunuz. O kanalı değiştiren bir şey var değil mi? Oraya giden bir şey var. O kumandadan televizyona giden her neyse kanalı değiştiriyor. Demek ki oraya giden bir gerçek var. Ama siz onu görmüyorsunuz diye ona yok diyebilir misiniz? Kanalı çevirip duruyor yani. İşte aynı sizden, benden çıkan her davranış işte böyle işleme, matematiksel işlemlere tabi oluyor. İlahi bir matematiğe tabi oluyor. Ondan sonra yaşayacağımız yeni olaylar ona göre dizayn oluyor. Hak edişlerimize göre. Senin işlemin bu diyor sistem. Hiç adaletsizlik yapmaz, zerre zulmetmez bize bu ilahi sistem. Niyet olayına geri dönersek Allah miktarla ilgilenmez. Allah kulunun halis kalbine bakar. Bununla ilgili küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. Eskiden Osmanlı zamanında padişahlar, paşalar ölmeden önce, ahirete göçmeden önce dünyada insanlığa hizmet adına bir eser bırakmak isterlermiş. Kanuni Sultan Süleyman da bunu duymuş. İşte bu Süleymaniye Camii onunla alakalı bir cami. Fakat şöyle düşünmüş, o kadar titiz davranmış ki bu camiyi yaptırırken bin tembih etmiş inşaat ustalarına, hiç kimseden küçücük bir yardım almayacaksınız. Hepsini kendi maddi durumumla yaptıracağım ki zarar görmesin Allah'a vermek istediği infak diye. Süleymaniye Camii yükselirken karşıdan çok zavallı ineğinin sütleriyle geçinen bir nine her gün iç geçirerek camiyi izliyormuş, caminin yapılmasını izliyormuş.
Hayıflanıyormuş. Allah'ım demiş, bu padişaha mal verdin, mülk verdin, ne kadar güzel cami yaptırıyor. Ben seni memnun etmek için ne yapabilirim Allah'ım diye Allah'ına münacatta, duada bulunmuş. Sonra bakmış ustalar çok yorgun, terlemişler. Demiş ki ben bu ustalara bir tas yoğurt götüreyim. Hiç olmazsa serinlesinler. Hava çok sıcak, içleri açılsın. Sonra almış bir tas yoğurdunu, işçilere gitmiş, bahçeden bağırmış. Koşarak gelmiş bir işçi. Demiş ki çok sağ olasın, bizi düşünmüşsün fakat biz bu tas yoğurdu kabul edemeyiz. Padişahımızın kesin emri var. Hiç kimseden yardım almayacaksınız diye. Fakat yine o kadar ısrar etmiş ki işçiler dayanamayıp bir tas yoğurdu kabul etmişler. Padişaha durumu anlatırız demişler. Padişah o gece rüya görüyor. Terazi mizan kurulmuş. Büyük bir terazi, bir kefesinde Süleymaniye Camii, bir kefesinde bir tas yoğurt tartılıyor. Görmüş ilahi bir rüya. Fakat bu bir tas yoğurt koskoca Süleymaniye Camii'ne ağır basmış. Kan ter içinde uyanan padişah doğru inşaata gitmiş. Hemen işçileri çağırmış. Nefes nefese, elleri ayakları titriyor. Buraya dün kim geldi? Kim ne getirdi? Tabii ki işçiler korkmuşlar. Padişahım, ninenin o güzel duygularını geri çeviremedik. Onu kıramadık. O nedenle kabul ettik. Tamam tamam demiş padişah ve durumu tüm işçilere anlatmış. İşte herkese de tekrar bir nasihat, tekrar bir ders olmuş. Allah kullarının infak ettiği miktarla değil, halis niyetle ilgilendiğini, koskoca Süleymaniye Camii'ne ağır basan o bir tas yoğurt nesiller boyu anlatılır olmuş. Bizler de o kıssadan, o harika kıssadan hissemizi alalım dedik.